İçeride. Haberin var mı taş duvar, demir kapı, kör pencere, yastığım, ranzam, zincirim, uğruna ölümlere gidip geldiğim, Zulamdaki mahzun resim, haberin var mı? Görüşmecim yeşil soğan göndermiş, karanfil kokuyor cigaram, dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Sevdan beni. Terketmedi sevdan beni. Aç kaldım, susuz kaldım. Hayın, karanlıktı gece. Can garip, can suskun, can paramparça ve ellerim kelepçede, tütünsüz, uykusuz kaldım. Terketmedi sevdan beni.